Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Televizyon ekranlarının son dönemde en çok takip edilen yapımlarından Bahar, 51. bölümüyle izleyicilerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Dizinin yeni bölüm fragmanı, karakterlerin derinleşen iç çatışmalarını, hayatlarına yön veren kırılma noktalarını ve geçmişle hesaplaşmalarını gözler önüne seriyor. Fragman, özellikle Bahar'ın duygusal dünyasındaki çalkantıları ve Harun'un giderek artan baskısını merkeze alıyor. Yeni bölümde dikkat çeken sahnelerden biri, Büşra'nın meslek seçimleri üzerine yaptığı konuşma. Arkadaşlarını yeni fırsatlar aramaya teşvik eden Büşra, özellikle taksi şoförlüğü gibi sıradan görünen işlerin bile insana yeni deneyimler ve özgüven katabileceğini vurguluyor. Büşra'nın sözleri, izleyicilere hem öğrenmenin hem de hayata farklı pencerelerden bakabilmenin önemini hatırlatıyor. Bu sahne, dizinin yalnızca dramatik değil aynı zamanda öğretici bir tarafı olduğunu da kanıtlıyor. Bahar, yeni bölümde hem kalbiyle hem de aklıyla büyük bir sınav veriyor. Evrene duyduğu özlem ile ona karşı beslediği kırgınlık arasında sıkışıp kalan Bahar, geçmişin izleriyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Harun'un sürekli artan psikolojik baskısı, onun hayatını daha da zorlaştırıyor. Bahar'ın yaşadığı bu içsel çatışma, fragmanda en çok merak edilen noktalardan biri olarak öne çıkıyor. Harun karakteri, Bahar'ın hayatındaki karanlık tarafı temsil etmeye devam ediyor. Onun baskıcı tavırları yalnızca Bahar'ın ruh halini değil, çevresindeki ilişkileri de olumsuz etkiliyor. Ancak bu kez sahneye sürpriz bir isim giriyor, evin hocası. Daha önce olaylara dışarıdan bakan bir gözlemci gibi kalan hoca, bu defa müdahalede bulunma kararı alıyor. Bu hamlenin, Bahar'ın kaderini değiştirecek kadar büyük sonuçlar doğurabileceği tahmin ediliyor. Fragmanın en dikkat çekici anlarından biri, Harun ile Evren'in mahkeme salonunda karşı karşıya gelmesi. İki karakterin bu beklenmedik yüzleşmesi, dizinin gidişatında yeni bir sayfa açacak gibi görünüyor. Mahkemedeki gerilim dolu sahneler, hem Bahar'ın hem de Evren'in hayatında önemli kararların alınmasına zemin hazırlayacak. Bahar için asıl sarsıcı gelişme ise Naz'ın hamile olduğunu öğrenmesiyle yaşanıyor. Bu haber, Bahar'ın Evren'le ilişkisini kökünden sarsıyor. Bahar, Evren'den uzaklaşmak isterken Evren'in ondan vazgeçmeye niyeti olmaması, ilişkilerini çıkmaza sürüklüyor. Bahar'ın kalbinde yaşadığı fırtına, izleyicileri derinden etkileyecek. Hastaneye gelen kritik bir vaka, Bahar'ın doktorluk mesleğine olan güvenini yeniden yeşertiyor. Uzun zamandır kaybolduğunu düşündüğü özgüvenini tekrar kazanma fırsatı bulan Bahar, bir yandan da sarsıcı bir gerçekle yüzleşiyor. Bu sahne, hem Bahar'ın mesleki kimliğini hem de kişisel yolculuğunu bambaşka bir boyuta taşıyor. Yeni bölümde dikkat çeken yan hikayelerden biri de Seren ve Aziz Uras'ın boşanma kararı oluyor.
Bahar, bu ayrılığı engellemek için çabalasa da olayların seyri hiç beklemediği bir noktaya varıyor. Bu gelişmeler, Bahar'ın yalnızca kendi hayatıyla değil, sevdiklerinin sorunlarıyla da mücadele etmek zorunda kalacağını gösteriyor. Harun'un yaptığı beklenmedik bir hamle, geçmişle ilgili çok daha büyük sırların varlığını ortaya çıkarıyor. Bu sırlar, Bahar'ın Evren'le olan ilişkisini tamamen değiştirecek ve dizinin gidişatını bambaşka bir noktaya taşıyacak. Fragmanın bu kısmı, izleyicilere yeni bölümde şok edici gelişmelerin yaşanacağını müjdeliyor. Bahar 51. bölüm fragmanı, izleyicilere hem duygusal hem de dramatik açıdan yoğun bir bölümün sinyallerini veriyor. Bahar, aşkı, ailesi, mesleği ve hayatı için en büyük sınavını vermek üzere. Harun'un baskısı, Evren'in kararlılığı, geçmişten gelen sırlar ve yeni gelişmeler, bu bölümde gerilimi en üst seviyeye çıkaracak. İzleyiciler, Bahar'ın bu zorlu süreçten nasıl çıkacağını merakla bekleyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.